Spike A'da düştü.
İşi bit.
Duman indi.
Can var mı hiç?
Daha yeni.
Hoşça kal.
Bir düşman kaldı.
Işınlayıcı hazır. Üzgün. Au revoir kardeşim. Elveda. Hah burada. Tavanda değildim. Avucumda. Yine kazan. Çok yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
Kaybet.
Ah Cypher ah.
Sıradaki. Ve Işınlayıcı hazır.
Sova seksen yedi benden.
Kaçtım. Işınlayıcı hazır.
Ortada düştü.
Vay.
Ultim hazır. Hoşça kal.
İki mid.
Ha burada.
Burası var.
Elveda.
Bakma daha iyi.
Kaçtım.
Bir düşman kaldı.
Cimit.
B main. B B B.
Hoşça kal. Işınlayıcı hazır.